Evet Mustafa, şöyle etli olan fasulyem.
Bu gelen de acılı kuru fasulye.
Bu gelen acılı fasulyemiz. Gerçekten bunun da çok fazla tiryakisi var. Trabzon haşlamamız. Odun ateşinde lezzetli mi lezzetli, kemik suyuyla pişen bir yemeğimiz. Trabzonların Trabzon'a gidip bunu yemesine gerek kalmadı. Cerrah'a gelip Trabzon haşlaması yiyebilirler. Cerrah'ta Aydın Usta'nın yerine hoş geldiniz.
Burak abi kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün neredeyiz Burak abi?
Bugün Bursa Balıkçısı'ndayız abi.
Çok güzel.
Bugün abi hiçbir yerde olmayan sıcak mezelerimizden yiyeceğiz. Abi Bursa lokumu yiyeceksin. Levrek sarma yiyeceksin. Kaşarlı levrek külbastı yiyeceksin. Bir de sana mükemmel bir balık kokoreç yapacağız abi. Bursa lokumumuz geldi.
Oo.
Bursa lokumunun içerisinde levrek balığı, kaşar patates var. Levrek sarma geldi, kaşarlı. Bunu Bursa'da bizden başka yapan yok. Levrek külbastı, levreğin fileto hali, kılçıksız. Abi balık kokoreç geliyor. Enfes bir lezzet. Hemen ye, sinirlerim bozulur Mustafa abi. Bursa'da bunu daha güzel yapan, daha iyi yapan kimse yok.
Vay be.
Mustafa abi bizde haftanın yedi günü saat on bir ile on beş arası tüm ürünlerde geçerli yüzde yirmi indirimimiz var abi. Şimdiden afiyet olsun diyorum.
Abi elinize sağlık. Vallahi buraya gelmek, seni tanımak çok güzeldi Burak abi.
Bir mukabil abi.